Bakınası kirpiklerinden ay tutulur. Yaşama hevesi kuşatır kelimelerin. Gölgende kurulur dar ağaçların, dudaklara sürünür son hatıraların. Mim duraklarında yandı titrek hasretlerin, tufanlar yutar o derin gözlerin. Bil ki sen nefessin yüreklere vurulan mühür, sensiz ne sevinçler ne acılar hür. Gök kuşağı imrenir kirpiklerine, ay tutulur o öte mavera iklimlerine. İster tut elimizden, ister gizli yarayla bırak, alınlar seninle seccadeden tat alır ancak. Sensiz kuşlar unutur uçmayı, güller unutur açmayı, başka baharlara erteledik avuçlarında kevser içmeyi. Sürgünlüyüz yıllardır, utanır saklarız derdimizi, esir etme kapından, kovma dergahından bizi.